Bakara suresi doksan altıncı ayet. Sen onları, Cenab-ı Hak Peygamberimize buyuruyor. Sen onları hayata karşı insanların en hırslısı bulursun. Bak Kur'an'ın tabiri. Yani dünya hırsı itibariyle bütün beşer aleminde dünyaya en fazla tapan hırs sahibi millet kim? Yahudiler var. Kur'an'ın ayeti. Sure-i Bakara doksan altıncı ayet. Ondan sonraki ayet, onların çoğunun günahı, çoğunun diyor. Tabi Beni İsrail peygamberlerin birçoğu nereden gelmiş? Beni İsrail'den gelmiş. O İslamiyet'in, Tevrat'ın hak olduğu zamanlarda çok abid insanlar da yetişmiş. Ama burada ayette ne diyor? Onların çoğunun günaha, zulme ve haram yemeye koştuklarını görürsün. Zulme, haram yemeye, efendim, günaha, günaha, zulme ve haram yemeye koştuklarını görürsün.
Koştu.
Ne kötü şeydir yaptıkları. Sure-i Maide altmış ikinci ayet. Demek günahta, zulüm ve haramda en öndeler.
Hırsı dünyada.
Hırsı dünyada Yahudiler en önde. Evet. Devam et. Üçüncü ayette de
Ve galiplerden intikamlarını almak için her çeşit fesat komitelerine karışan.
bak şimdi Sure-i Maide'de altmış dördüncü ayet. Ya Kur'an ne kadar açık ifade etmiş yani. Bakın ne diyor? Onlar yeryüzünde hep bozgunculuğa koşarlar.
Fesat.
Bak. Onlar yeryüzünde hep diyor, hep bozgunculuğa koşarlar. Allah ise bozguncuları sevmez. Sure-i Maide altmış dördüncü ayet. Evet. Ondan sonraki ayet çok cali bir dikkat. İsrail oğullarına Tevrat'ta şöyle bildirildi. Ayet. İsra suresi dördüncü ayet. İsrail oğullarına Tevrat'ta şöyle bildirildi. Siz yeryüzünde iki kere fesat çıkartacaksınız. Yeryüzünde iki kere fesat çıkartacaksınız. Birinci fesat İslam alimlerinin ifadelerine göre <clears throat> Babil kralı.
Evet.
<clears throat> Yani Bahr-ı Nasır zamanında fesat çıkartılır.
Bahtun nasıl?
O da vurdu, öldürdü, kesti, nefeslerini kesti, bitirdi. Bu birinci fesat. Peki ikinci fesat ne?
Ayetin belagat-ı Kur'aniyenin işaretine mebni istikbalde çıkacak bir fesat. Bugünkü şu anda İsrail'in yapmış olduğu ihanet bu ayete göre Allah alem, hakikatini Allah bilir. Öyle anlaşılıyor ki bunların ikinci fesatı bu anda şu anda Filistin'de yaptıkları ihanettir. Bak. Şimdi enteresan. İki kere ayette bak Allah'ın beyanı. İki kere fesat çıkartacaklar. Birinci fesatta Babil Krallığı onların saltanatını yerle bir etti. O geçti. İkinci fesat Allah alem tam zamanı itibariyle bu günlere bakıyor. Şimdi ayette ne diyor bakın. Onlardan birincisinin vadesi geldiğinde ayet. Kuvvet ve şiddet sahibi olan kullarımızı, bakın kuvvet ve şiddet sahibi olan kullarımızı sizin üzerinize musallat ederiz. Bu ayete inşallah bizim Mehmetçiğimiz masaddak olacak. Allah'ın kuvvetli ve şiddet sahibi kullarını onlara Cenab-ı Hak musallat edecek. Ya bu Allah'ın beyanı.
Tirmizi'deki hadis de aynı şey değil mi abi?
Ya bak ya. Tirmizi'de geçen bir sohbette konuştuk da Tirmizi'de bir hadis var. Peygamber buyuruyor ki Araplarla Beni İsrail arasında savaş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Savaşı Müslümanlar kazanmadıkça kıyamet kopmaz. Bak. Ha. Şimdi bakın yani <laughs> vadesi geldiğinde her şeyin neyi var? Bir zamanı.
Vadesi var.
Vakti merhum deniliyor ya.
Evet.
Zamanı geldiği zaman kuvvet ve şiddet sahibi olan kullarımızı onların üzerine ayet ne diyor? Musallat edeceğiz. Bak, öyle bir zaman gelecek mi?
Gelecek.
Küllâtin karib.
Garip.
Her gelecek nedir?
Yakın.
Yakındır. Şimdi bu ayetin hükmüne göre zaten Peygamberimiz buyuruyor ki Yahudiler efendim kaçacaklar. Taşların ve ağacın, hangi ağaç?
Kargat, kargat.
Kargat ağacının altına gizlenecekler. Bu hadis müteşabih. Peygamberimiz bazı istikbara matuf hadisleri temsil, simgesel ve sembolik olarak ifade etmiş. Bak, heh, heh. Ağacın arkasına, taşın arkasına gizlenecekler.
Taşın arkasına.
Taş diyecek ki burada Yahudi var, gelin onu öldürün.
Bu da Peygamberimizin ihbarı. Bugünler de gelecek mi?
Gelecek.
Gelecek. Ha. Ne ağacıydı?
Kargat.
Kargat ağacı. E, tabii Yahudiler Kur'an'ı da çok inceliyorlar. Bugün İsrail'de en çok dikilen ağaç şey, kargat ağacı.
Kargat ağacı.
Amerika'da da en çok dikilen ağaç kargat ağacı. Bak, kargat ağacı yani şey demek, efendim, çalı demek, çalı. Çalı. Bakın, iki tane baba oğul.
Kuşlar.
Bush. İngilizce bush, çalı demek. Bak, Peygamberimizin işari manası. Amerika şimdi bunları kolluyor mu? Kolluyor. Bak. Ya, ya bir avuç Müslüman. Kapatmışlar önlerini. Amerika'dan ne geliyor? Savaş gemisi. Bak, şimdi dünyada, bütün dünya içerisinde zaten ayet-i kerimede de var. Dünyanın en korkak milleti Yahudilerdir.
Evet.
Bak, dünyanın en cimri insanları da Yahudidir. Kur'an-ı Kerim ikaz ediyor. Bak, Müslümanların düşmanı. Bak. Asr-ı Saadet'te Mekke döneminde Müslümanların düşmanı kimdi?
Ya.
Ekabir, müşrikler. Kur'an ekabir müşriklerden önce Yahudileri söylüyor. Müslümanın en Müslümanların en birinci düşmanı Yahudilerdir. Sonra Mekke müşrikleri. Bak, Mekke müşrikleri kötülükte, ihanette bunların gerisine düştü. Bütün Müslümanların kıyamete kadar en büyük düşmanı ne? Yahudiler. Ha. İşte kim onların arkasında olursa olsun kaderin tanzimindeki azim hikmet istikbalde Allah'ın izniyle tahakkuk edecek.
Tahakkuk edecek.
İzzet-i İslami'yi, şehamet-i imani'yi göksünde, imanında, hamiyetinde ve sahrada temsil edecek millet bu Anadolu insanıdır. İslam'ın en büyük yiğidi, evladı olan bu askerlerimiz o manayı Allah'ın izniyle tahakkuk getirecekler.
İnşallah.
Onu rahmet-i ilahiden bekliyoruz ve gözlüyoruz inşallah.
İnşallah.
Evet. Şimdi birkaç tane de ayet var da bakın. Kur'an'ın hükmiyeti. Sure-i Bakara'da seksen sekizinci ayet ne diyor Cenab-ı Hak? Küfür ve isyanları nedeniyle Allah onlara lanet etmiştir. Bakın ya, bu nasıl bir hükmiyet ya.
Lanetli kavim.
Ya lanetlenmiş bir kavim ya. Allah'ın laneti.
Bir kavmin üzerine Allah'ın laneti düşerse o kavim ayağa kalkar mı? Kalkamaz. Belalarını bulacaklar mı?
İnşallah.
Bulacaklar bak. Bu başka ayet. Sure-i Maide on üçüncü ayet. Sözlerini bozmaları sebebiyle onları lanetledik. Bu da ikinci bir ayet. Sözlerini bozmaları sebebiyle onları lanetledik ve kalplerini katılaştırdık.
Bozmalar.
Kalplerini, ayet bak, katılaş, katılaştırdık. Maide altmış dört, Sure-i Maide, Allah'a iftira ettiler Yahudiler. Zalimler bak. Ya. Allah'ın eli kısadır. Haşa Cenab-ı Hakk'ı, yani Allah onların elinden aldı, güya haşa Allah'ı cimrilikle itham ettiler bu zalimler. Allah'ın eli bağlıdır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim onlara ne yaptı? Cevap verdi. Ya. Yediğimiz içtiğimiz varlık aleminde ortaya çıkan bütün nimetler kimindir? Allah'ındır be. Kim? Yaratan kim? Yaşatan kim? Bütün nimetleri başımıza bağlayan kim? Bak. Allah'ın sahavet ve cömertlerine, cömertliğine, ya rahmet ve inayetin tecellisine karşı mübareze ettiler bu zalimler. Maide altmış dört. Ha. Ali İmran Suresi yüz on ikinci ayet. Kendilerine zillet damgası vurulmuştur. Bu ayet çok ya, ya, meskenet ve zillet.
Zillet ve meskenet.
Bak. Allah'ın hışmına uğramış bir kavimdir. Bunlar belalarını bulacaklar mı? Bulacaklar bak. Evet, şimdi oku. Hı.
Her çeşit fesat komitelerine karışan ve her nevi ihtilale parmak karıştıran yine o millet olduğunu ifade ediyor. Mesela fetemennevül mevte, eğer doğru iseniz mevti isteyiniz, hiç istemeyeceksiniz.
Şimdi Yahudiler, şimdi Yahudilerin itikadında Yahudiler diyor ki efendim, cennete sadece biz gireriz. Müslümanlar cennete giremez. Hristiyanlar da giremez. Cennetin ebedi müşterisi biziz. Başka? Cehennem bize hafif dokunacak.
Birkaç günlük.
Birkaç günlük. Hazreti Musa Tur Dağı'na çıktı. Zalimler. Dönünce bunlar buzağıya taptılar ya. kırk gün kadar. İşte kırk gün kadar ya, ya cehennemde şey edeceğiz, yanacağız, sonra çıkacağız. Öyle dediler. Bak. Kur'an da onlara meydan okudu. Madem siz cennetliksiniz, değil mi? Daha dünyada cennet daha beka, ebedi, baki bir devlet. Sonsuz bir rahmet. Ölüm isteyin hadi.
Bir an evvel gidin.
Bir adam bir an evvel ölün, ebedi ölümün öldürüldüğü, bütün nimet ve rahmetlerin başınıza döküldüğü ebedi bir devlete, daimi bir saltanata mazhar olacaksınız. Hadi ölün. Kur'an ayeti kerime.
Hiç istemeyeceksiniz.
Yani kıyamete kadar Yahudiler ölümü istemiyorlar. Bak. Hadi. Madem iddianıza doğrudur, cennete gireceksiniz. Halbuki Peygamber buyuruyor ki, bütün ümmetler içerisinde cennete en başta girecek ümmeti Muhammed'dir. Cennetin kısmı küllüsünü ümmeti Muhammed dolduracaktır. Elhamdülillah. Bu da devleti Muhammediye. Allah bize bak İslamiyet'i verdi. İmanla şereflendirdi. Resulullah'a ümmet, Kur'an'a şakir ve talebe eyledi. Minel ezel.
İlelebet.
Evet ya, Allah'a hamd etmek lazım bak. Onun için Kur'an onları tekzip ediyor. Hadi. Madem cennet sizin, hadi ölün. Bak. Dünyada ölümden en çok korkanlar <laughs> onlardır ya. Enteresan ya. Bak, bak. En korkak bak. Şimdi bakın İslam tarihi, değil mi? Müslümanların ordusunun tam on katı. Müteharbi.
Evet.
Değil mi? Müteharbi de iki yüz bin kişi. İslam ordusu on bine yakın. Müteharibinde Bizans ordusu iki yüz bin kişiye. Bak. İslam kumandanı onların kumandanına ne dedi? Ey kumandan, sen ve askerin ne kadar hayatı seviyorsa ben de askerim o kadar ölümü seviyoruz.
Şehit.
Bak, şehadeti seviyoruz. Bakın şimdi İslamiyet'in verdiği güç ve kuvvete bakın. Öldüm mü şehit. Şehit velidir. Cennet. Kaldı mı gazisin. O cihatın ecir ve mükafatını ahirette ne yaparsın?
Alacağım.
Ziyadesiyle alacaksın yani.
Alacağım.
Şimdi onlarda öyle bir şey yok ki bak. Bak. Şimdi bakıyorsunuz, şimdi şu Rusya şey harbinde, değil mi? Adam Rus askerleri şeyden kaçıyor. <laughs> Cepheden kaçıyor.
Cepheden.
Ya niye kaçmasın ki? Şimdi Rus askeri Allah'a inanmıyor. Ahirete inanmıyor. Ya niye ona göre pisi pisine ölsün yani? Bütün hayatı nefsi. Gelmiş yirmi otuz yaşına, yani her an ölmesi de muhtemel. Ha, geçse seksene doksana kadar gidecek. Bütün hayatı bu. Boş boşuna. Başkalarının hakkına, hukukuna, siyaseti adına ben niye öleyim bak. Savaştan kaçıyorlar.
Ha, bir de tabii İzzet-i Diniye'nin azameti, şahameti İslamiye'nin fıtrat üzerindeki müessiriyeti noktasından bak, Beni İsrail mümin askerleri gördüğü zaman, Müslümanları gördüğü zaman işlerine çok dehşetli bir korku düşüyor. Panik. Bak, şimdi paniği yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Bir profesör arkadaşımız İsrail'e gitmişti bir konferansa, tarihçi. Orada bir tarihçi profesörle konuşmuş. Yahudi. Ne istiyorsun demiş dünyada. Demiş tek bir amelim var. Buradan uzaklaşayım, gideyim. Öyle bir yere gideyim ki ne top sesi, ne tank sesi, <laughs> ne füze sesi duymayayım. Bıktık, usandık. Ama diyor çıkamıyoruz. Bırakmıyorlar yani. Elimde gücüm olsa hemen bugün uç, uçak biletini alıp İsrail'den çıkacağım. Bak. Şimdi bak. Dünyanın en korkağı kimdir? En dinsiz, en ziyade korkaktır. Dinsiz, imansız korkaktır. Bakın ya, yani şu şu Filistinli gençlere bakın ya. Allah Allah ya. Daha bu kadar ya. Bacak kadar çocuk.
Ama davada
Ha, dava adamı ya. Allah. Ya bak. Ha. Allah bilebiliyor. Cenab-ı Hak bir şeyi murat ederse onun altyapısını da hazırlar. Bu mesele bak tabi şimdi bak etraflarını kapatmışlar. Yani şu, şu dünyada bu asrın bu deş, şey içerisinde güya demokrasi, insan hakları şöyle böyle. Ya bu bütün Avrupa ya, küfür tek millettir ya. Suyunu kesiyorsun ya. Suyunu kesiyor. Ekmek yok. Hastane yok. Elektrik yok. Dışarı çıkamıyor.
yakıt yok.
Yakıt yok. Kış geliyor. Bak, işte gavur işte. Gavur bu işte ya. Bak Peygamberimiz buyuruyor ki Beni İsrail'den bir kadın, ehli ibadet bir kadın. Bak, bir kedi evine kapattı, üç gün ona su vermedi. Sahih hadis, Kütüb-i Sitte'de. Allah diyor. O kadın ehli ibadetti, ehli zikir, ehli tesbih. Allah o kadını cehenneme koydu.
Usul alimleri <clears throat> dini anlatırken İslamiyet nedir? İslamiyet iki şeydir. Birincisi Allah'a tazim. O büyük Allah'ın azamet ve celali karşısında secdeye gideceksin. İslamiyet Allah'a tazim, mahlukata şefkattır.
Taş.
Mahlukata şefkat. Kediye su vermemiş. Allah diyor onu cehenneme attı.
Cehennem.
Ya insan ya. Bakın ya. De bak, bakın demek ki insaniyet ne olmuş? Tamamen tefessüh etmiş. Birçok tabi Batı dünyasında da aklı selim sahibi olan meseleleri izleyenler var. Bu hadisatın dehşeti birçok insanların belki istikbalde intibahına vesile olacak. Yani ha inşallah.
İnşallah.
Ya bu kadar da olmaz. Bu zulüm devam eder mi? Etmeyecek. Yani. Birçok insan bu vesileyle İslamiyet'e teveccüh edecekler. İslamiyet'i araştıracaklar. Bir de bu tabi kader noktasından bizim rehavetimiz, tembelliğimiz, lakaytlığımızın da bu meselede bir payı var mı? Var. Var. İslam dünyası bak daha bir araya gelemediler ya. Bak, tedbir düşündükleri yok. Ama ayette var ya, Allah güçlü ve kuvvetli, dirayetli kullarını onlara istikbalde musallat edecek.
Gönder.
O günler yakındır.
İnşallah.
Eceli fıtrisini, ömrü tabisini tamamlamış. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi sekize gitmeden ila cehennemin zümara Anadolu tabiriyle hır diye cehennemin ortasına düşecekler. Evet. Evet. Hüsnü zannın en güzeli Allah'a karşı olanıdır. Bak, bak. Mazlumların ahı. Bak, mazlumun ahı arşı ne yapar? Ya bak ya. Arşa yükselir. Çocuklar, masumlar, hastalar. Bak ya. Ne? Dünyada izliyor. Ha. Ama birçok hamiyetin de tahrikine vesile olacak.
İnşallah.
İnşallah bu meseleler, inşallah Allah Ayasofya'nın kapısını açtı.
İnşallah.
Elhamdülillah. Bu Filistin meselesi de inşallah İttihat-ı İslam'ın kapısını açacak. Allah'ın avn inayetiyle Mescid-i Aksa ile inşallah biz mehtaranla oraya gideceğiz.
Mescid-i Aksa'dan. İnşallah.
Ölmezsek ya bu cemaatin hepsi belki yaşlar görsün inşallah.
Görsün inşallah.
Hepimiz görelim inşallah.
İnşallah.
Oraya gidelim mehtaranla efendim.
Allah'ın izniyle dinin izzet ve celadetini, hamiyet-i diniyenin feveranını orada yaşayalım. Ve bakın bugün beşer aleminin kurtuluşunun tek reçetesi var. İslamiyet. Başka yok. İdeolojidir, refahtır, maddedir, şu bu, hayır, hayır, hayır bak. Peygamberimiz Aleyhisselam bin dört yüz sene önce bak İslamiyet savaş hukukunun standartlarını çekmiş, çizmiş ya.
Çizmiş.
Bakın ya. Peygamberimiz buyuruyor ki savaşa girdiğin zaman evet çocukları öldüremezsin. Bunlar bak bebek katili bu alçaklar. Çocukları öldüremezsin. Münzevileri öldüremezsin. Adam havrada veya kilisede inziva içerisinde ibadetle meşguldür. Onu da öldüremezsin. İhtiyarları öldüremezsin. Sivil halkı öldüremezsin.
Öldüremez. Mabetleri yıkamaz.
Ağaç, muhabbetleri şey demezsin, yıkamazsın.
Yıkamaz.
Ağaçları kesemezsin, hayvanları öldüremezsin. Eman diyen, elini kaldıranlara vuramazsın ya. Bak, bak İslamiyet'in bin dört yüz sene önce getirdiği ölçülere bakın ya. Bak. İşte bütün dünya böyle bir adalete muhtaç mı?
Evet.
Bunu kim verecek? Bu hain, adi, alçak batı mı? Hayır. Yani dünyaya adaleti, dünyaya insaniyeti, dünyaya hakperestliği, dünyaya ahlak ve iktidarın güzelliğini de elhamdülillah Müslümanlar ne yapacaklar?
İnşallah.
İnşallah. Yaşayacaklar ve yaşatacaklar. Onun için Peygamberimiz buyuruyor, benim ümmetim yağmur gibidir. Bilmiyorum bidayettekiler mi yoksa nihayettekiler mi daha hayırlıdır? Tabi bidayettekiler, sahabeler hayırlı. Onun için e, Üstad Hazretleri'nin bir cümlesi var. Bak, bu mana aleminde zikredilen bir her asrın manevi mebuslarından müteşekkil bir heyet-i azime beni çağırdı diyor. Bir cuma gecesi mana alemine girdim. Bana dediler ki ey <clears throat> felaket ve helaket asrının adamı, senin de bir reyin var.
Felaket asrının adamı.
Kapıda durdum, hicap ettim, içeriye girmedim. Sorun dediler. Onlar sordu, ben cevap verdim. Sonra o cemaat, o cemaat uzama, o meclis.
Meclis manevi
Şimdi bakın, her devletin bir meclisi var mıdır?
var.
Vardır. Her devletin bir meclisi var. En küçük bir devlet dahi olsa onun da bir meclisi var mı? Var. En büyük devlet, Devleti Muhammedi'dir. Devleti Muhammedi'nin meclisinden çıkan hüküm cümlesi, mühür. Mühür, mühür. Şu istikbal inkılabı içinde En yüksek gür seda İslam'ın sedası olacaktır.
İslam. İnşallah.
İnşallah bu manayı göreceğiz. İzzet-i diniyenin şerefini, İslamiyet'in adaletini, hak ve hakikatin güzelliğini, marifetullah'taki güzelliği, Allah'ı bilmekteki zevk, taat zevki, marifet zevki, salahat zevki, bunları yaşayacağız ve bütün dünyaya da Allah'ın izniyle öğreteceğiz. Külle atin garip.
Garip.
Her gelecek nedir?
Yakındır.
Yakındır. Bunu da rahmet ilahiden bekliyoruz. Cenab-ı Hak bize pahalı satmasın, önümüzü aydınlasın, hamiyeti diniyemizi ateşlendirsin, alem-i İslam'a da intibah ve iman şuurunun yakınlığını ikram ve ihsan eylesin.
Amin. Amin. İttihat İslam'ı da.
İttihat-ı İslam'ı da inşallah en kısa zamanda tahakkuk ettirsin.
Amin inşallah.
İnşallah.
Sübhaneke la.